Biliyorsun. Bak. Bak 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 bak.
Hadi ablacığım şunları
Şimdi bak bu da bu.
Burası senin neyin dükkanın değil mi?
Kapı.
Dükkan oyuncağın.
Hayır. Oyunum.
Oyunun.
Oyun oynuyorum.
Tamam aşkım. Aşkım şunları da dur. Dur. Şu Ayşe'yi de Gül'ü de Güldü değil mi ismi?
Gül sığmıyor buraya.
Gül niye sığmıyor?
Çocuklar, ben, ben çocuklarla öğretmencilik oynayacağım şimdi.
Tamam aşkım.
Şimdi öğrencilik, bana çabuk defterle kalem getir.
Ablacığım Gül sığar. Yok.
Sığmaz, sığmaz, sığmaz.
Sığmıyor. Bağırma kız.
Sığmaz.
Tamam. Gül'ü de buraya koyalım.
Şimdi şu... Evet. Ya. Dur baba çekme, düzeltmedik bile. Bu fırın. Dur fırını nereye koysak?
Fırını nereye?
İşte fırın var zaten. İki